Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bir önceki videoda Amerikan ördekleriyle ilgili bilgi vereceğimi söylemiştim. Ve bugün Amerikan ördeklerinin nedir, ne değildir, bütün özelliklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Amerikan ördeği aslında bir ördek türü değildir. Latin Amerika'dan gelen bir ördek. Ördek diyoruz işte, bir Amerikan ördeği yaban hayvanı ama ördekgillerden değil. Ne gillerden arkadaşlar? Farklı bir kanatlı. Yani ördek olarak geçmiyor. Onu buradan söylemek istiyorum. Bunu araştırabilirsiniz. Amerikan ördekleri doğası gereği aslında böyle sularda büyüyen ağaçlar ve oralarda yetişen ve ağaç kovuklarına yuvalarını yapıp orada üreyen, yumurtlayan, orada kuluçkaya yatan ve ağaç kovuğundan yavrularıyla birlikte kendini suya atıp o şekilde arkadaşlar büyüyen bir kanatlıdır aslında doğası gereği. Ama biz Amerikan ördeklerinin tabii evcilleşmesiyle birlikte şöyle biraz o tarafa alacağım. O tarafa geç. Evet. Bu da Pekin. Şöyle durun bakayım. Tamam. Aslında doğası gereği o şekilde. Bakın bir tane Amerikan ördeğimiz yatıyordu. 7 yumurtaya düşürdüm. Ama maalesef burada ördek sayısının fazla olması, arada kazların girmesi, ondan sonra rahatsız edici köpekler vesaire derken Amerikan ördeği de istediğimiz gibi yatmadı ve ilk defa bu sene bir Amerikan ördeği yumurtası çıkartamadı. Şimdi Amerikan ördeğini hemen başlayalım bu gurk dönemiyle ilgili. Gurk döneminde arkadaşlar Amerikan ördekleri gelirler, kendilerine her gün bir bir yumurta yapmaya başlarlar. Anaçlık içgüdüleri çok kuvvetlidir. Üreme arkadaşlar psikolojisine çok sahip olan hayvanlardan bir tanesidir. Şimdi Amerikan ördeği kuluçkaya yatması için en az minimum 17-18 yumurta yapar. Bu 23-25'e kadar da çıkabilir Amerikan ördeğinin büyüklüğüne göre ve beslenmesine göre. Onunla birlikte sonra Amerikan ördeği arkadaşlar gider ve kendi yerine yatar. O yattığı yerde de beyaz tüylerle çevirir. Çok da güzel bir yuva yapar, pamuk gibi. O pamuk gibi yaptığı yuvadan toplam tam 36 gün boyunca kalır arkadaşlar. 36 gündür kuluçka süresi. 36 gün sonra Amerikan ördeği yavrularını çıkartmaya başlar. Yine 36 gün sonra çıkan o yavrular dostlarım Şöyle sorular geliyor. Amerikan ördeğinin yanında diğer erkek durabilir mi? Olabilir mi şeklinde. Durun, durun, bir sakin olun, bir sakin olun. Bir sakin olun. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar durmazsa iyi olur. Çünkü sadece tek erkek olarak bu kazlar gibi değildir. Erkek yavruları koruyucu özelliği yoktur. Onu şimdiden söyleyeyim. Anne korur. Ama kazlarda anne yatar, baba arkadaşlar korur. Bunu bir sonraki videoda zaten söyleyeceğim. Burada bence belli bir dönem, yani şöyle bir hafta iki hafta Amerikan ördeği çıktığı zaman yavruların mutlaka şey yapılması gerekiyor. Anne babadan, babadan pardon ayrılması uygundur. Ayrılmasa olur mu? Olur arkadaşlar ama riske atmak istemiyorsanız bunları ayırabilirsiniz. Onun dışında Amerikan ördeğinin ilk çıkımından sonra yanında su olmalı mı? Suya girmeli mi? Havuz var hocam diyenler var. Arkadaşlar girmezse iyi olur. Çünkü çıkamadığını düşündüğümüzde, yani su kanatlısı olan bir canlı aslında ilk doğduğunda suda daha fazla kalıp bir de çıkamazsa veya çok fazla ıslanırsa hemen hipotermi yaşayıp, yani içten üşüme ve donma, bununla birlikte arkadaşlar hiç ummadığınız şekilde bir sürü ördeğinizi kaybedebilirsiniz. Yine Amerikan ördeğinin bana gelen sorulardan bir tanesi de yani benim ördeklerim hocam doğdu ama yavrular yürüyemiyor, ayaklarında problem var, düşüyorlar, ters dönüyorlar. Bunun arkadaşlarım bir sebebi var. Emin olun buna, verdiğiniz yemle alakalı. Sindirim sistemi iyi bir şekilde bir Amerikan ördeği yavrusunun çalışmıyorsa ayakları tutmaz ve ters dönmeye başlar, güçsüzleşir ve ters döndüğünde de sürekli hareket eder, dönmeye çalışır, düzelmeye çalışır. Siz orada olmadığınız için belli bir şeyden sonra vücut dengesini kaybeder, salar ve ölür. Onun için yapmanız gereken şey yeme dikkat edin. Yemi de ne verin? Civciv yemini vermeniz çok uygundur. Bir ay boyunca hafif nemlendirip onu verdikten sonra da dostlar normal etlik yeme şöyle bir ay daha geçip ikinci aya geldiğinde mısır kırması, buğday kırması, arpa kırması verirseniz çok daha sağlıklı olur. Yoksa bunları yapmazsanız olumsuzluklarla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek.
Bunun yanında Amerikan ördekleri uçuş kabiliyeti çok yüksek olan kanatlardan bir tanesidir. Eğer yeriniz şehir merkezlerinde vesaire ise, böyle alan benim gibi geniş bir yerde değilse arkadaşlarım mutlaka kanatlarını kesmeyin, yolun. Sağ taraftan bir 5-6 tane tüy, sol taraftan 5-6 tane tüy çekerseniz kestiğiniz zaman çirkin durur. Ama tüy çekerseniz o alttan yeni tüyler gelir. Yeni tüyün gelmesi de bir iki ayı bulur. 2 ay sonra yeniden bir beşer beşer 10 tane yine kanat çekersiniz ve niye diyorum şehir merkezlerinde? Şehir merkezlerinde Amerikan ördeği bir havaya girer, bir şov yapmak ister, bir uçar, gider geri gelemeyebilir. Geri gelemediği için de kalır. Benim mesela şu yukarıdaki ördek, ben onu ırmak kıyısında buldum. Kim bilir nereden geldi, sahibi kim? Uçmuş, geri de gidememiş. Onun için bizim daha böyle ovasal gibi, benim gibi bulunan yerlerde kesmeye gerek yok. Ama dönemsel ben de gerçekten Amerikan ördeklerinin kanatlarını arkadaşlar çekiyorum. Ama şu anda ihtiyaç duymuyorum çünkü yumurta döneminde değil. Yumurta döneminde Amerikan ördekleri o 36 gün boyunca yattıkları için dişiler çok hafifler ve uçuş kabiliyetleri hafiflediği için çok daha iyidir. Onun için şöyle bir kanatlarını açmak isteyip şöyle bir uçar ve giderse bir daha geri gelemez. O riski atmamak adına ben de şey yaptıktan sonra, çıkım yaptıktan sonra kanatlarını bir beşer tane kesiyorum. Amerikan ördeğinin erkeklerinin kilosuna geldiğimizde geçen tartmıştım. 5 kilonun altında gelmez arkadaşlar. Ben 4,5 kiloydu bundan 20 gün önce tarttığımda. Ortada görmüş olduğunuzda erkek. Ha, sol taraftaki de Pekin ördeğinin erkeği dursun. Onunla da birlikte ya kalır mı, gider mi, keser miyiz bilmiyorum ama Amerikan ördeğiyle de çiftleşip melez ördek de alabilirim. Onu sizlerle de paylaşırım. Dişilerde ne kadar gelir? 2-2,5 kilo gelir. Dişiler erkeklere göre çok küçüktür. Erkekler arkadaşlar dişilere göre çok büyüktür ve eti çok lezzetlidir. Kaz etini arkadaşlar gerçekten kıyasladığınız zaman daha lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Etin normal tavuk işte diğer hayvanlar gibi daha çok beyaz değil, esmer ete sahip olan kanatlılardan bir tanesidir. Deri altında müthiş yağ yapar. Onun dışında çiftleşme döneminde kaç tane erkeğe ihtiyaç vardır? Kaç tane dişiyle? Arkadaşlar 3+1 uygundur. 3'ten fazlası gerçekten fazla. Bu sefer yumurta verimi çıkım noktasında risk yaşayabilirsiniz. O riskin önüne geçmek için 3+1 Amerikan ördeği beslemeniz bence en doğrusu ve mantıklısıdır. Amerikan ördeği ile ilgili başka söyleyeceğim, güçlü hayvanlardır ve Amerikan ördeğini elinize alırken lütfen dikkat edin. Genellikle ayaklarına dikkat edin. Diğer hayvanlar gibi eli vurma, ısırma gibi huyları yoktur. Fakat Bir sadece bu huylarını kuluçka yattıkları dönemde elinizi ısırmaya çalışırlar. Onun dışında normal dönemlerde kesinlikle ısırmazlar dostlar. Fakat tırnakları gerçekten çok sert ve güçlü olduğu için, uzun olduğu için elinize girer böyle, bir de kendini böyle bu patisini çekmeye çalışırsa dostlar yemin ederim çok ciddi derin yaralara maruz kalabilirsiniz. Orada mutlaka dikkat edin. Yaban hayvanlarına karşı tabii ki bir sansar gelip ya Amerikan ördeğini öldürebilir. Ama arkadaşlar tavuğu bir dakikada öldürüyorsa Amerikan ördeği için en az 3-5 saat uğraşmalıdır. Çok güçlüdür. Kolay kolay teslim olmaz. Yem noktasında da Amerikan ördekleri dediğim gibi mısır, buğday, arpa, yeri geldi mi ottu, şuydu, buydu, bunlarla beslenerek hayatlarına devam ederler. Yumurtaya yatmadan önce çamur arkadaşlar, toprak yemeyi çok severler. O toprakları yedikten sonra daha güzel bir yumurta yapıp o dönemdir onların yani toprak yediğini gördüğünüz zamanlar. Amerikan ördeğini bir yere yatırdınız, yumurta yatırdınız demeyeyim, yumurtasını yapıyor diyelim ki şuraya. O yumurtayı aldınız, oradan bu tarafa koydunuz dostlar. Bir daha yatar mı? Vallahi yatmaz. Onun için bence bir de küser, yumurta yapmaz. Bir daha dikkat edin. Nereye yumurtlamışsa o yumurtaları orada bırakıp Amerikan ördeğinin oraya yatmasını sağlayabilirsiniz. Başka düşünüyorum. Bir de Amerikan ördeği ile ilgili hocam işte benim ördeklerimin yüzü işte maskesi ne zaman oluşur? Amerikan ördeğinin maskesi, tam bir maskeyi görmek istiyorsanız 8. ayı görmeniz lazım. Ondan önce maskenin oluşumu böyle daha böyle beyazımsı, tam kırmızı değil pembemsidir, açıktır. Kızışma döneminde müthiş kıpkırmızı olurlar. Hele erkekler acayiptir. Onun dışında mesela bazıları diyor ki benim Amerikan ördeğinin yüzü solgun, hasta mı? Değil arkadaşlar. Bu dönemsel olur, hiç sorun değil. Kızışma dönemlerinde kıpkırmızı olur. O şekilde devam eder. Amerikan ördeğinin yine birçok renk kombinasyonu vardır. Grisi, kahvesi, beyazı, siyah beyazı, saf siyahı gibi birçok renk kombinasyonu vardır. Her şeyi beslemek için arkadaşlar yine her zaman söylediğim bir laf vardır. Ne kadar hayvanınızın olduğu değil, ne kadar yerinizin olduğu önemli. Çünkü hepsinden alayım deseniz 5 ırk, 6 ırk, 6 tane kümese ihtiyacınız var. Hepsini birbirine karıştırdığınız zaman hepsi karma olacaktır. Bir anlam ifade etmez. Onun için sadece beyaz beslemeniz veya sadece siyah beyaz beslemek de çok uygundur. Yem maliyeti yüksek midir? Yavruluk döneminde de çok fazla yemezler ama yine iyidir arkadaşlar. Onu da fena da yemezler. Ama etleri çok lezzetlidir. Yediğini de et olarak vücuduna alır. Başka şöyle düşünüyorum. Amerikan ördeği ile ilgili Yani başka da aklıma bir şey gelmiyor. Eğer sizlerin gelirse lütfen yorumlardan yazın. Yeniden sizlerle konuşuruz. Hepinize destekleriniz için, beni uzun süreli izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen abone olma linkini ve bildirim zilini bir defa daha benim için kontrol edin. Çünkü bildirim zilini açmamış ve abone hala olmamış olabilirsiniz. Onun için bildirim zilini açıp abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olacağım. Herkese selamlar, saygılar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Bir sonraki videoda kazları biraz anlatmayı planlıyorum.